Kanalımdan herkese merhabalar, ben Mevlüt. Elimde görmüş olduğunuz gibi R X beş yüz seksen ekran kartları ısınıyor mu ısınmıyor mu bundan bahsedeceğim. Videoma geçmeden önce aşağıda bulunan beğenme tuşuna ve kanalıma hala abone değilsen abone olmayı unutma. O zaman hiç vakit kaybetmeden gelin videomuza geçiş yapalım. Evet dostlarım, fiyat performans ürünü olan kendisi M S I'nin çıkartmış olduğu, bendeki M S I'nin modeli olan R X beş yüz seksen ekran kartı üzerinden konuma devam edeceğim. Bazı arkadaşlarımız Nvidia'nın bin altmış ekran kartıyla bunu kıyaslıyorlar. Zaten R X beş yüz seksen ekran kartının ana ortaya çıkma sebebi de budur. Nvidia'ya yani bin altmış modeline rakip olmaktır ve başarmış bir durumdadır kendisi de. Bizim asıl konumuz olan R X beş yüz seksen ekran kartı benim kullanmış olduğum zaman diliminde, yani bir altı yedi aylık süreçte kendi yorumlarımı kataraktan sizlere yani bahsetmek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız internet ortamında R X beş yüz seksen ekran kartları çok ısınıyor ve yani nasıl desem fanları çok hızlı dönüyor diye bir yani sistemde bulunmuşlar. Bunu evet doğru diyebilirim ama nasıl doğru onu da ben size bir açıklayayım. Şu anda benim elimde bulunan görmüş olduğunuz gibi R X beş yüz seksen G P Edition kutusudur. Yani benim kullanmış olduğum üründe G P Edition modelidir. Bazı arkadaşlarımızın dediği aslında çok doğru. Bu G P Edition'ın yani ilk versiyon olan R X beş yüz seksen ekran kartları çok ısınıyor. Ama benim elimde görmüş olduğunuz bu model yani G P Edition modeli kendi kullanmış olduğum yani programlar olsun, birkaç tane oyun olsun bana göre ısınmıyor. Ekran kartınızın en çok ısınma konusunda bir diğer etmen ise kasa seçimi ve kasanın soğutma modelidir. Bende Xigmatek'in Beast diye bir kasası bulunmakta ve ben kasadan memnunum ve soğutması da oldukça çok iyidir. Benim bu ekran kartını alma sebebim başta fiyat performans ürünü olması da. İlk başta ben yorumları okurken işte ekran kartı çok ısınıyor, işte memnun değilim gibi işte yorumlarla karşı karşıya kaldım. Aslında ben de tereddüt etmiştim. Fiyat performans ürünü olaraktan memnun olduğum ürünlerden bir tanesidir kendine. Kasamın içerisinde üç bin altı yüzlük bir A M D işlemci ile çok güzel bir yani verimlilik sağlıyor kendisi. Daha sonrasında yapmış olduğum ekran kartı zorluk testleri şu anda ekranda zaten görüyorsunuz. Ekran kartını bu testler yani yüzde doksan, yüzde doksan beş hatta yüzde yüz oranında kendilerini zorluyor. Benim yapmış olduğum testte ekran kartı testinde ise altmış dokuz dereceye gelerekten ısısı kendisi sabitledi diyebilirim. Ben bu videoyu çektiğim tarihiyle sonbaharın işte girişi ve ortası diyebilirim. Bu ekran kartı bu mevsimde yani altmış dokuz hatta yetmiş derece ile bana göre ideal bir sıcaklığa sahiptir. Ben zaten testlerime başlarken hep otuz otuz beş gibi normal segmentlerde başlıyor ekran kartı yani ısı değerine. Ben bu ekran kartını ayrıca alırken oyun odaklı almamıştım. Yani kafamda oyun yani Düşüncesi yoktu. Aslında bin altmış ile ben de gidip geldim diyebilirim. Dediğim gibi bu ekran kartı yani memnunum. Çok güzel bir yani ısı değeri ve kullanım açısından çok güzel bir verimliliği var bana göre. Ayrıca ben bilgisayarımda Premiere, After Effects veyahut da diğer grafik programlarını kullandığım için bana göre render konusunda ve o render aşamasındayken işte nasıl desem o verimliliği, ısısı bana göre normal. Diğer oyunlarda mesela C S G O'da iki yüz iki yüz on gibi bir değerlere geldik F P S olaraktan. G T A beşte ise nasıl desem yüzde yüz on arası, hatta yüzde on beş yirmi gibi bir değerlere çıkıp indi oluyor ortalamalarda. Peki P U B G'ye gelirsek ise P U B G'de ise elli beş ile yetmiş arasında bir ortalama F P S değeri bulunmaktadır ekran kartının. Bazı arkadaşlarımızın aklından soru işaretlerinin kalktığını tahmin edebiliyorum en azından da. Zaten kutusunun arkasında da ve ekran kartının modelinin arkasında da burada görmüş olduğunuz gibi yeni soğutma modeli ve ayrıca da geliştirilmiş fanları mevcut. Bir, bir de şunu söylemek istiyorum. İlk R X beş yüz seksen ekran kartının yani fotoğrafını bulursam şu anda ekrana sizlere koyarım. Arkasında bir metal tabaka bulunuyor. Ama ikinci G P Edition modelinde ise arkadaki o plaka kısmı bulunmamaktadır. Buna rağmen çok güzel bir soğutma verimliliği var diyebilirim. Bu ekran kartında da iki tane H D M I, iki tane DisplayPort çıkışı bulunmaktadır. dört tane ekranı sorunsuz bir şekilde kaldırabilir bir güce sahiptir R X beş yüz seksen ekran kartı. Videomun sonuna gelecek olursam ekran kartı bana göre arkadaşlar ısınmıyor. O internette dolaşan rivayetlere göre, yani o ısınma işte yorumlara bakacak olursanız bu R X beş yüz seksen ekran kartının ilk modelidir diyebilirim. Umarım videom işinize yaramıştır diye tahmin ediyorum. Bu tür videoların gelmesi istiyorsanız aşağıda bulunan beğenme tuşuna ve ayrıca da yorum kısmında belirtirseniz de çok çok sevinirim. O zaman bir başka eğitim videosunda veyahut da başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız.